Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyorum. Daha önce oynadığım ekran nasıl? Görüntü nasıl? Şöyle kırayım. Öyle açmalar. Bilgisayardan oynuyorum. Yeter bize bu kadar. Alttakileri de kırayım. 10 tane olur. Tam 10 tane. Biraz çıkmışım. Aslında çok güzel yerde başladık. Şöyle kazıyoruz. Ha, taş gelmiş, fark etmedim. 6 tane yeter. Hatta daha fazla alayım, ne olur ne olmaz. Şu kömür yok mu? Heh, yeter bu kadar. Yetmeyecek bu çubuklar bana. Şöyle. Heh. Şimdi koşabiliriz. Görüntü nasıl? Ben hemen koyun bulup geliyorum. İkinci koyunum. Koyun ararken şöyle bir şey rastladım. Kocaman dağdan lav sızıyor.
Şöyle göstereyim. Bence gerek yok. Zaten normalde eski sürümlerde çok geliyordu böyle yerler. Yeni sürümlerde azalmıştı derken ama yine de çıkabiliyor bazen karşımıza. Kömür de bulduk, çok iyi. Direkt demire geçeceğiz. Kömürleri de bulmuşken alayım. Ben hemen kırıp geliyorum. Evet. Kırdım, şunu da atayım. Envantere bakalım. Bunu pişirebiliriz ilk önce. Şöyle güzel bir yer bulalım. Gördüğünüz gibi 21 tane kömürüm oldu. 6 tane de demir var. Böyle yerlerde koyunlar çok oluyor. Şurada. Hemen ben alıp birini aldım. Evet, diğerine geldi. Diğerini de aldım. Üçüncüyü de aldım. Şöyle bir bakalım. Hemen ne varmış? Oo. Açıkta düştüm. Öldürürüz de. Hiç gerek yok. Bunda geriye alma falan da yok. Forza Horizon 5'te vardı. Bir yere düştüm de geriye alıyordum. Orada bayağı iş olmuş. Biraz odun kırıp geliyorum. Evet, bayağı bir ağaç kesip geldim. Şu craft tam sesi geliyor. Akşam mı oluyor yavaştan? Hemen toprak. Evet, kırdım. Şimdi topraktan inşa edeceğim çünkü odun harcamak istemiyorum. Mantıken odun daha iyi geliyor. Daha mantıklı geliyor da gerek yok. Şöyle odunlarımızı çevirelim. Kaç tane odun olacak? İşte direkt. Aa, yine bir şey keşfettim. Biraz koyalım. Ne pişirelim? Şunu koy. İlk önce kazmamızı pişirelim. Bu taktiği öğrenin. Atmayın onu.
Bunlar bitince yemeklerimi de pişireceğim. Bunlar pişene kadar ben de bir etrafı dolanayım. Zombi sesi neden sürekli geliyor? Mağara da yok. Yakınlarda var da. O biraz uzak bence. Neden öyle oldu? Yanında şeye bir şeyler oldu da. Şöyle bakalım etrafa. 6 dakika olmuş. O zaman ben pişmesini bekleyeyim hemen. Evet arkadaşlar, biraz bekledim. Lütfen toprak alayım. Bu arada topraktan olması önemsemiyor. Ne de olsa koruyor. Bak bakıyorum, shift'e basıyorum bir anda. Hepsi geliyor. İşte. Şimdi yemeklerimizi pişirelim de. Zombi sesleri biraz rahatsız etti. Odun kullanacağım. Akşam oluyor. Şimdi bunlar yanıma gelir melir. Üf. Tıkalım. Neden böyle oldu? Koyalım. Hani fena değil. Birazdan bir sonraki gün terk ederim zaten burayı. Sorun olmaz diye bir tane daha koyayım şöyle. Bu arada ikisi de odunum varmış. Sanki odun kıtlığı varmış gibi ben kullanmıyorum hiç. Creeper mıydı o? Kapat şuraları. Sanki şurada yeşil bir şey gördüm. Buna sizce kaç izlenme gelir bakacağım atınca. Hiç uğraşamam ya. Direkt şunu yap. Evimi odun devrine geçireyim hemen. Oha. Uyu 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 uyu. Tamamdır. Diğer şeye gerek kalmamış. Çitleri de şöyle koyalım. Tamamdır. Şimdi ne yapsak ne yapsak. Şöyle bir demirlerimizle ne yapalım? Bir tane balta yapacağım ben. Değer mi ki? Bir madene inelim bakalım. Yaptım ben bir tane. Elmas bulursak yaparız şeyi. Madene inelim biz hemen bir.
Zombi gelirse de öldürürüz en fazla, ne olabilir ki? Bir dakika. Ben baltayı daha çok seviyorum. Hem iyi hasar vuruyor hem de şey yapıyor. Yeterince yemeğimiz var mı? Var. Kalkan yapmayı unuttum. Böyle mi yapılıyordu? Ha, yanlış. Şöyle bir tane kalkan. Ölürsek eyvallah. Hardcore mu açsam bir sonraki bölümde? 10 dakika geçmiş. Evet arkadaşlar, indim mi oraya? Şöyle bir tane zombi. Az öncekine benziyor ama tamamdır. Bu videoyu çok kişi izlemeyecektir büyük ihtimal. Görüntü yüzünden bazıları. Bence görüntü fena değil. Evet arkadaşlar, bu serinin ikinci bölüm gelmesini istiyorsanız görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.